Sonunda öyle böyle adalet tecelli etti. Mi?
Etti. Hrant Dink'i katleden Ogün Samast on sekiz yaşını ikmal etmemiş olmasına rağmen yirmi bir buçuk yıl ceza aldı ki Türk Ceza Kanunu otuz birinci maddesine göre on sekiz yaşını ikmal etmemiş birisi canavarca hisle, eziyet çektirerek ve tasarlayarak birini katlederse, öldürürse on sekiz yıldan yirmi dört yıla kadar hapis alıyor. Hiçbir indirim uygulanmasa bile yirmi dört yıl alır. Aynı durumdaki, benzer durumdaki Ogün Samast'a yirmi bir buçuk yıl verildi. Bizim dosyamızda hiçbir indirim sebebi uygulanmadan yirmi dört yıl hapis verildi.
Yapılmadı. yirmi dört yıl.
Ve ben üç şey yaptırdım. Ya fiziki görüntülere bakıyorum. Siz de hatırlıyorsunuz teslim olduğu süreçteki. Ya on yedi yaşında olamaz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Cem Garipoğlu. Cinayet üç Mart iki bin dokuzda işlenmiş. Cinayeti işlediği tarih itibariyle on sekizi ikmal etmemiş. Münevver yeni ikmal etmiş, o ise etmemiş. Fakat fiziki görüntüsüne baktığımızda etmeme imkanı yok. Yani sakallı makallı otuz yaşında bir birey gibi görünüyor.
Aynen.
Önce kemik yaşı tespiti istedim. Gitti Kartal Devlet Hastanesi'ne geldi. on sekiz yaşını ikmal etmemiştir diye. Yakalandıktan sonra. Sonra çok şüphelendim. Çünkü o kadar rahatsız oldum ki yani bir dosyada yapılabilecek bütün manipülasyonları aile yaptığı için sanık. Acaba dedim bunlar doğum kayıtlarıyla, ilkokul kayıtlarıyla oynamış olabilirler mi?
Oynamış olabilirler mi?
Gittim doğum ve ilkokul kayıtlarını bulup resmi belgede sahte, sahtecilikten savcılığa şikayetçi oldum.
Yap, oynanmış mı?
Oynanmamış.
Oynanmış.
Kemik yaşı tespitine göre de on sekiz ikmal etmemiş. yirmi dokuz Ekim doksan bir doğumlu. Dolayısıyla yaş küçüklüğünden faydalandı. Eğer cinayeti işlediği tarih itibariyle Ekim olsaydı ağırlaştırılmış müebbet alacaktı.
Müebbet alacaktı. Müebbet.
Bu nedenle alınabilecek en ağır ceza yirmi dört yıl aldı.